Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuzla karşınızdayım. Bugün toplumcu şiir zevk ve anlayışını ön plana çıkaranlar 1940 ve 1960 yılları arasını inceleyeceğiz. Öncelikle bu şiirin özelliklerine bakalım. Sonrasında da her zaman yaptığımız gibi şairlerimizin edebi anlayışlarına geçelim arkadaşlar. Bu şiir anlayışı adı üzerinde de olduğu gibi serbest nazmı ve toplumcu şiiri devam ettiren sanatçılardır, devam ettiren şiirdir. Şiirlerde belli bir ölçü olmayıp serbest şiir tercih edilmiştir. Şiirler toplum için sanat anlayışıyla kaleme alınmıştır. Şiiriyle geniş halk kitlelerini harekete geçirmek istemişlerdir. İdeolojik unsurlar ön plandadır. Şiirlerde materyalist ve sosyalist düşünce hakimdir. Yoksul, işçi, köylü, varoşlarda yaşayan ve ezilen insanların dünyası şiire yansıtılmıştır. Şiirleri hitabet, muhatabı etkileme ve duygusal empati kurma yönünden başarılı şiirlerdir. Biçim kaygıları kesinlikle yoktur. Zaten bunu serbest nazımdan anlıyoruz arkadaşlar. Nasıl söylendiği değil, ne söylendiği önemlidir. Bu şairlerin hepsi Nazım Hikmet'ten etkilenmiştir. Cahit Irgat, Suat Taşer, Abdülkadir Meriçboyu, Mehmet Kemal, İlhami Bekir Tez, Enver Gökçe ve Suat Taşer'i göreceğiz bugün. Arif Damar ve Ahmet Arif'i ikinci yeni sonrası toplumcu gerçekçilerde alacağım arkadaşlar. Onları ilk başta serbest nazım ve toplumcu şiirde alan kitaplar da var ama onlar eksik kaldığı için ben onların devamı olarak ikinci yeni sonrası toplumcu şiirde alacağım. Peki bu sanatçıların bu özellikte olduğunu nereden hissedeceğiz ya da nereden ipucu yakalayacağız? Anahtar sözcüğümüz var. Eğer bakın serbest nazım, toplumcu şiir devamı, yoksul işçi, köylü, ezilen insanlar, halk, ideolojik ve siyasi, serbest şiirler dediği zaman anlayın ki toplumcu şiir zevk ve anlayışını ön plana çıkaranlardan bahsediyordur soru. Hemen sanatçılarımıza geçelim arkadaşlar. Cahit Irgat'tayız. İstanbul Şehir Tiyatrosu, Küçük Sahne, Adana Şehir Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Oda Tiyatrosu ve Cahide Sonku ile kurdukları Cahitler Tiyatrosu'nda çok sayıda oyunda yer almıştır. Bu şehrin çocukları, Rüzgarım Konuşuyor, Ortalık, Irgat'ın Türküsü olur şiirleri, Geri Dönemezsin ise romanları arasında yer alır. Suat Taşer'e bakalım. İlk şiirlerinin Uyanış dergisinde çıktığını görüyoruz Servet-i Fünun döneminde.
Yeryüzü dergisinde yayımlanan Önce Sonra şiiriyle Türk Ceza Kanunu'nun 142. maddesine aykırı davranmaktan yargılanmış ve aklanmıştır arkadaşlar. Günlük dil ve kimi zaman argo kullanarak mizahi şiirler yazar. Gülmece ve sevgi öğelerinden özellikle yararlanır. 1943'ü Fethi Giray'la birlikte Hürriyet'i Ömer Faruk Toprak'la birlikte yazmıştır. Merhaba, Haraç Mezat, İkinci Kurtuluş, Hayret Bey'in Serüveni, Evrende Ellerimiz şiirleridir. Aşk ve Barış, Deli Dumrul ise oyunlarıdır arkadaşlar. Abdülkadir Meriç boyundayız. İlk şiirleri 1930'da Ali Karasu imzasıyla yayınlanır. Başlangıçta Faruk Nafız Çamlıbel, Necip Fazıl etkisinde şiirler yazar. Ankara cezaevinde Nazım Hikmet'le tanışınca şiir ve dünya görüşünde tamamen değişiklikler yaşanır. Yurt sevgisini dile getiren ilk kitabı Tebliğ'de bir yandan savaşa karşı çıkarken bir yandan da yoksul Türk insanını gerçekçi bir bakışla yansıtır. Tebliğ, Hoş Geldin Halil İbrahim, Dört Pencere, Mutlu Olmak Varken şiirleridir. Geldik Enver Gökçe'ye, topluluğun önemli isimlerinden bir tanesi. Ant dergisinde yayımlanan Köylülerime şiiriyle büyük yankı uyandırır. Toplumcu gerçekçi şiir akımının önemli temsilcisidir. Sonrasında, pardon arkadaşlar bir dakika. Çok pardon. Sonrasında arkadaşlar toplumcu gerçekçi şiirle birlikte bu şiiri devam ettiren eserlerini de verir. Panzerler Üstümüze Kalkarlar, Eğin Türküleri onun eserlerinden bazılarıdır. İlhami Bekir Tez'e bakalım. Özellikle topluma ait problemleri işleyen bir sanatçımız Nazım Hikmet tesirinde ki zaten bütün bu sanatçıların hepsi Nazım Hikmet'ten etkilenen sanatçılar. Tema olarak kadın erkek ilişkisini işler, çocuk şiirlerine de yer verir. Eserlerine bakalım. 24 Saat, Mavi Kitap, Olduğu Gibi, Sivaslı Topal Karınca. En çok bu eseriyle soruluyor arkadaşlar. Sivaslı Topal Karınca'yla. Romanlarına bakalım. Asfalt, Taşlı Tarladaki Ev herhangi bir roman kitabıdır adlı romanları var. Son olarak Mehmet Kemal'deyiz. Tam adı Mehmet Kemal Kurşunoğlu'dur. İlk şiiri İstanbul'da yayımlanır. Gençlik Dergisi'ndedir. Sanatçı aynı zamanda şiirlerini Kaynak, Dost, Yeryüzü, Yeditepe, Yön, Türk Dili gibi dergilerde yayımlar. Söz Gibi adlı eseri 1978 Lions Edebiyat Ödülünü kazanmıştır.
Eserlerine bakalım. Söz gibi, Öğle Rakıları, Tükenmez, Birinci Kilometre şiirler arasında yer alır. Tabii ki devamı var. Hepsini maalesef buraya yazamadım arkadaşlar. Sürgün Alayı, Pulsuz Tavla, Kalenin Eteğinde ise diğer eserleridir. Evet, bunlar da toplumcu gerçekçi şiir anlayışını devam ettirenler, ön plana çıkaranlar olarak karşımıza çıktı. Cahit Irgat'ı serbest nazım toplumcu şiirde anlattığım için tekrar burada almadım. Arif Damar ve Ahmet Arif'i de dediğim gibi ikinci yeni sonrası toplumcu şiirde mutlaka değineceğim arkadaşlar. Neden bunları işlemedik diye sorarsanız önceden söyleyeyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Garip anlayışın garip sonrası yeniliğini sürdüren şiire geçeceğiz bir sonraki videomuzda. Bu video bugünlerde de gelebilir, birkaç gün sonra da gelebilir arkadaşlar. Notları hızlıca ayarlayıp arka arkaya videolar eklemeye çalışıyorum. El yazımla istediğiniz için doğal olarak notları hazırlamak birazcık uzun sürüyor. Dolayısıyla sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Daha böyle kısa zamanda daha çok video atmak istiyorum ama maalesef zamanım yetmiyor <laughs> arkadaşlar. Keşke biraz daha zamanım olsa, size daha fazla zaman ayırabilsem. Ama maalesef bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım Haziran'dan önce, sınavdan önce bütün konularımızı bitirmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sizlere tekrardan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'da da biliyorsunuz, orada da aktif bir şekilde devam ediyoruz. Aynı isimle, Nazmiye Hoca ismiyle devam ediyoruz. Orada da bizi yalnız bırakmazsanız mutlu oluruz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi akşamlar arkadaşlar.